Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün karşınıza çok güzel bir video ile çıkıyorum. Bu videomuzun konusu iPhone'da en çok yaşanan sorunları tek bir program ile nasıl çözebilirsiniz? Bugün sizlere iMyFone Fixppo uygulamasını anlatacağım. Arkadaşlar, iPhone'unuzla ilgili olan bütün sorunları teknik servise gitmeye gerek kalmadan çözebileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bir sorunuz varsa muhakkak sorun, elimden geldiğince bütün yorumlara cevap veriyorum. Arkadaşlar, programımızın adı iMyFone Fixppo. Bundan bahsettik zaten. Peki bu program ne işe yarıyor? Öncelikle bir sitesini göz atalım ve sonra yolumuza devam edelim. iMyFone düzeltme uygulaması olarak geçiyor aslında. iOS sisteminizi kurtarma veya telefonunuzun başına bir şey geldiyse çözme uygulamasıdır. iPhone, iPad, iPod Touch parolalar olmadan sıfırlamak için tek bir tıkla çözebilirsiniz diyor. Şimdi aşağı geldiğiniz zaman aslında sorunun kaynakları burada yer almakta arkadaşlar. Kullanıcıların en çok yaşadığı sorunlar kurtarma modunda kalmış bir iPhone, Apple logosunda takılı kalmış bir iPhone, dönen çemberde sıkışmış bir iPhone, yani açılıyor ya da herhangi bir şey oluyor, dönüyor dönüyor ama açılmıyor. Beyaz ekranda, siyah ekranda kalmış bir iPhone, sürekli ön yükleme döngüsünde kalmış, ekranı donmuş, güncelleme hatası almış ve açılmıyor. Apple T V'de bir sıkıntınız varsa veya diğer iPad sorunlarınızı bu uygulama sayesinde çözebildiğinizi söylüyor. Bizim bugün kurtarma modunda sıkışmış bir adet iPhone'umuz ve yanında da şarj kablosu bulunmakta arkadaşlar. Şarj kablonuzun orijinal olmasına lütfen dikkat edin çünkü yeterli veri alışverişi sadece orijinal kablo üzerinden yapılmaktadır. Yani yan sanayi bir kablonuz varsa bu tarz programlar işe yaramayabilir. O yüzden önceden bir uyarımızı yapalım. Verileri kaybetmeden iPhone'unuzu kurtardığını da söylüyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Çünkü çoğu kullanıcı bazen şifresini unutuyor ya da telefon donuyor, format atması gerekiyor ama verilerin kaybolmasını istemiyor. Önce yedekleyip sonra telefonu sıfırlayarak verileri de çöpe atmadan telefonunuzu kurtarmış oluyorsunuz aslında. Şimdi benim aşağıya bırakmış olduğum linkten programı indirdiğinizi düşünüyorum. Çünkü lütfen benim aşağı bıraktığım linkler harici programı indirmeye çalışmayın. Çalışan programların çoğunun replikası yapılıyor maalesef. Bu da kullanıcıların mağdur olmasına sebebiyet veriyor. Ben hem yorumlara hem de açıklama kısmına uygulamanın indirme linkini sabitliyorum. Bir de sizler için eğer ücretli versiyonlarına ihtiyacınız olursa diye yüzde onda indirim kodu bırakıyorum arkadaşlar. Benim takipçilerime özel oluşturulmuş yüzde on indirim kodundan faydalanabilirsiniz. Şimdi programı indirdiğinizi ve açtığınızı farz ediyorum. Burada programı açtığınız zaman karşınıza gelen ilk seçenek Apple System Repair, yani sistem arızalarını çözmek. Üstüne geldiğiniz zaman zaten burada yazıyor. Siyah beyaz ekrana takılı kalması, iPhone hataları, ekranınız donduysa, açılmıyorsa, kapanmıyorsa, sürekli boot logosunda kaldıysa ve kurtarma modu ve Apple logosuna takılı kaldıysa bunlar sistemsel arızalardan bahsediyor.
Arkadaşlar, bu programın en çok kullanıldığı alanlardan birisi de görmüş olduğunuz gibi ilk seçenek çok fazla hatanın düzeltildiği ve zaten hataların onarıldığı kısım da burası. Burada siyah ekran, dönme ekranında kalma, Apple logosuna takılı kalma, yani asıl iPhone'un sorunlarının çözüldüğü ekran burası. Telefonunuzun U S B kısmı bilgisayarınıza bağlıyken buraya girdiğiniz zaman Size bir sürüm güncellemesi indirmenizi istiyor. Firmware sürümü. Burada iki adet seçenek çıktı bende ama size daha farklı seçenekler çıkabilir. Ben en son sürüme güncellemek istediğim için iOS on altıyı seçiyorum ve yoluma devam ediyorum. İndirmeler tamamlandıktan sonra zaten otomatik olarak size yapmanız gereken ve download moda nasıl telefonunuzu alacağınızı gösteriyor. Telefonunuzu download moda aldıktan sonra otomatik olarak işlem başlıyor ve Apple logosu tekrardan siyah ekranda takılı kalan iPhone'umuzda görünüyor ve telefon açılmış oluyor. Biz şu anda siyah ekranda takılı kalan bir iPhone'un problemini çözdük. Diğer problemleriniz için de bu seçeneği seçebilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Bir de iOS Upgrade Downgrade var. Bu şu demek arkadaşlar. Eğer iPhone'unuzu bir üst sürüme ya da bir alt sürüme düşürmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz diyor. Kullanıcılar genelde yeni iPhone'da iOS sürümlerini yüklediği zaman bazen sıkıntı yaşıyorlar ve bir alt sürüme geri gitmek istiyorlar. İşte bu seçenek sayesinde bir alt sürüme tekrardan geri geliş yapabilirsiniz. Reset iDevices var. Bu da telefonunuzu resetliyor, yeniden başlatıyor veya duruma göre format atabiliyorsunuz. Enter Exit Recovery Mode var. Bu da arkadaşlar tamamen ücretsiz olan bir özellik olarak sunulmuş şu anda. Eğer telefonunuz kurtarma modunda kaldıysa ve çıkmıyorsa telefonunuzu kurtarma moduna sokarak aynı zamanda tekrardan telefonunuzu kurtarma modundan çıkartabileceğinizi söyleyen bir özellik. Şu anda bizim iPhone'umuz var elimizde ve kurtarma modunda kaldı. Bunu bu program sayesinde kurtarma modundan çıkartabiliriz. Ama demiş olduğum gibi tekrardan tekrar edeyim size. iPhone'unuzda yaşayabileceğiniz bütün senaryolar için bir kurtarma modu var. Ve bunların hepsi için de bir zaten rehber oluşturmuşlar. Ben bu rehberi de sizler için aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan hangi modun nasıl kullanıldığını detaylı bir şekilde anlatmışlar arkadaşlar. Oradan da o adımları takip ederek hiçbir profesyonel desteğe ihtiyaç duymadan programı kullanabilirsiniz. Bütün bu işlemlerden önce lütfen iPhone'unuzun yedeklerinin alınmış olduğuna çok dikkat edin. Her zaman iPhone yedeklerini kontrol edin. Başınıza her an her şey gelebilir. Bir sıkıntı yaşayıp veri kaybına uğramamak için lütfen yedeklerinizin düzenli alındığından emin olun arkadaşlar. Şimdi programımızı açıyoruz ve telefonunuzun recovery modda takılı kaldığını varsayıyoruz. Maalesef ki recovery modda takılı kalan iPhone sayısı da çok fazla. Yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Telefonunuzu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Şöyle bağlıyorsunuz. Bağlayalım bilgisayarımıza. Bilgisayarımıza bağladıktan sonra program otomatik olarak telefonunuzu tanıyor. Zaten güven diyorsunuz mecburen. Güvenmezseniz bilgisayarınızı tanıtamazsınız. Güven seçeneğine tıkladıktan sonra artık bilgisayarımız telefonumuzu tanıyor. Daha doğrusu program telefonumuzu tanıyor. Ve buraya tıklıyorsunuz. Şimdi bazı zamanlarda iPhone'a yükleme yapmak için güvenli modu almanız gerekiyor. Onu da buradan gene yapabilirsiniz. Mesela next diyorsunuz. Next, next neyse next diyorsunuz. Yani ilerle diyorsunuz. Mesela telefonumu güvenli moda al diyorsunuz. Şu anda telefonu güvenli moda alıyor ve aynı şekilde tabii ki aldığı gibi güvenli moddan da çıkarabiliyor. Bu aslında download mod, yani yükleme modu da anlamına geliyor. Bu arada arkadaşlar bu telefonu e, mesela Allah korusun diyelim de Apple logosuna takılı kaldığında, siyah ekrana takılı kaldığında yapmanız gereken tek şey, bakın şu anda mesela güvenli moda aldı. Burada iPhone'unuzu güncelleyip geri yükleyip ya da vazgeç diyebilirsiniz. Güvenli moda almasının sebebini bir kez daha söylüyorum burada.
Telefonunuzu geri yükle, yani şifresini unuttuysanız, parolanızı unuttuysanız veri kaybı yaşamadan verilerinizi yedeklediyseniz tekrardan geri yüklemenizi sağlıyor. Aynı şekilde şifrenizi unuttuysanız yeniden iPhone'u kurmanızı sağlıyor. Yani bütün sorunların çözümüne ulaşmanız için aslında telefonu güvenli moda alıyor. Bu çok iyi bir özellik gerçekten. Şimdi tekrar güvenli moddan çıkarıyoruz. Exit Recovery Mode dedim arkadaşlar sizler için ve telefon şu anda güvenli ve download moddan çıkıyor. İkisi aynı anlama geliyor. Yani üç dört saniye içerisinde güvenli moda giriyor ve çıkıyor. İnanılmaz bir özellik gerçekten. Bunun gibi bütün özelliklerini kullanabilmeniz için aşağıya linkini bıraktım programın, indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa veya bana bir sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmında sorun. Elimden gelince bütün videoları sizler için yapmaya çalışıyorum. Şu anda da şunu göstereyim de video bitmeden parolamı gireyim. Telefon arkadaşlar güvenli moddan çıktı. Zaten bilgisayarda da bunu söylüyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Programın linki aşağıda, indirim kodu da aşağıda. İndirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.